Dikkatsiz. Bana laf yetiştirmek için harcadığı zamanı işinde harcasa hiç sorun çıkmayacak.
Bir şey mi oldu Yaman?
Mürebbiye. Cüzdanı düşürmüş. Yol iz bilmez. Beş kuruşsuz konağa nasıl gidecek bakalım.
Unuttuğunu fark edince geri döner herhalde.
Buyurun Yaman Bey.
Abi mürebbiye geldi mi konağa?
Dışarı çıkmıştı, dönmedi hala.
Tamam, gelince bana haber ver.
Gitmemiş mi?
Başına bela almadan durmaz.
Ben gidip hemen bir ilgileneyim.
Gerek yok. İşlerle ilgilen. İşe bak. Benden uzak dursun derken onu arıyorum. Bir an önce görevimin başına döneyim demiyor. Dikkatsiz, ihmalkar, inatçı.
Demek derslerin güzel. Aferin sana. En sevdiğin oyun ne peki?
Kazadan önce ben de futbol oynardım ama şimdi.
Madem top oynamayı seviyorsun, ne duruyoruz? Hadi bunu ver. Hadi.
Çocuklar, biz de geldik. Biz hangi takımda oynayacağız?
Abla bizim takım eksik, bizim takıma gelin.
Tamam olur, başlayalım. Hadi aç topu. Hadi. Ay tut tut. Hadi. <laughs> Yol yol. Pas.
Pas at abla, pas.
Hadi go go. Hop. Hadi. Go. Hadi. Hadi aç. Go. Nasıl ya? Hadi pas ver. Ay. Oldu oldu. <laughs> Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Ayda. Yeniden. Sen ne golcü biriymişsin ha? Abla, abla.
Abla sen harikasın ya. Kerem ne kadar da sevindi.
Herkes sizinle aynı fikirde değil ama. Hele biri var. Neymiş? Ben dik başlıymışım. İnsanı sinir ediyormuşum.
Yok abla yanlış yapmış. Seni tanımamış o kimse.
Tanımak istemez. Görseniz nasıl zor biri. Sinirli, gıcık. Her dediğini doğru zanneder. Laftan sözden anlamayan, anlayışsız yabanı teki.